Su böreği tadında dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kırpık börek tarifi ekliyorum. Yapımı çok basit, lezzeti şahane oluyor. üç tane yufkayı bu şekilde dürün, bir parmak genişliğinde kesin. Sosu için iki tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir şişe sodayı ve biraz tuz ekleyip karıştırın. Uygun bir fırın tepsisinin alt tarafını yağlayın. Yufkanın yarısını koyun altına, sosun yarısını ekleyin. Ben kıymalı bir iç kullandım. İsterseniz peynirli iç de kullanabilirsiniz. Kıymalı içi de ortasına serdikten sonra kalan yufkaları da üzerine serin. Kalan sosu da her yerlerine gezdirin. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik altı üst ayarlı fırında kızarana kadar pişirin. Fırından çıkan böreğimizi beş dakika dinlendirdikten sonra ters çevirerek, dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Nefis kırpık böreğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.